Portekiz'den merhaba. Şu an Lizbon'dayım. Otele yerleştim. Burası da otelin üst katı. Oraya çıktım. Yaklaşık bir 5 saat sürdü uçak. Biraz yorucuydu ama sağ salim vardık. Havaalanıyla merkez çok yakın. Yani ben 9 Euro'ya Uber'le geldim direkt. Wow, manzara çok güzel ya. Karşıda şöyle deniz, arkadan da uçak iniyor. Havaalanı ne kadar yakın olduğunu anlayabilirsiniz. Şöyle renkli renkli evler. Çok güzel manzara var. Şimdi yemek yemeye çıkacağım. Bakalım burada bir Roba diye geçiyor burası. Da Rabo. <laughs> Hangisi doğru bilmiyorum. Oranın restorantı varmış. Şimdi oraya gideceğim. Yöresel yemeklerini deneyeyim. Karnımı doyurayım. Ondan sonra yarının planını çıkartmaya çalışacağım. Şimdilik görüşürüz.
Até o tribunal dizer, epá, fechou e então pago 5.
Rodas diye bir restoranta geldik. Lokal bir yer burası da. Şöyle bir tabak söyledik. 16 euro. Bakarelmiş. Bu balık var. Kocaman böyle bütün bir balık. Üzerine soğan, karamelize soğan ve yumurta koymuşlar. Şöyle tadına bakıyorum. Turşu varmış ya. Biraz tuzsuz. Ama balık çok lezzetli. Yanında da cips. Gayet güzel. Ben götürüyorum. Bak şöyle süpermarketler var. Bunlar bayağı uygun. Girip bakabilirsiniz. Kaçta kapanıyor? 9'da kapanıyormuş. Şöyle kola fiyatlarını çekeyim. Karşılaştırırsınız. Su fiyatları. Burası yine Avrupa ülkelerine göre ucuz ya. Şundan 18'miş. Bir tane alayım şundan. Süt fiyatlarını da göstereyim şöyle. Yaklaşık hepsi ortalama 1 euro. Şunlar çok ucuz ya. Türkiye'de çok pahalı olan şeyler bunlar.
Evet, Portekiz, Lizbon'dan günaydın. Bugün ikinci günüm. Şu an tren istasyonuna gidiyorum. Setubal'a gideceğim. Şöyle etrafı göstereyim istedim. Şu alt tarafta metro var. Ben yürümeyi tercih ettim. Yaklaşık 2 kilometre falan. Hem etrafı göstermiş görmüş olurum. Gece çok keşfedemedim. Bir bakalım neler var. Evet, hava bir anda değişti. Şu an yağmur felaket. İnce ince çok fena yağıyor. Allah'tan yağmurluğum var da. Yani 5 dakika önce güneşliydi, sıcaktı. Güneş gözlüğü takıyordum. Şu an şapka bere kısmına geçtim. Yani havaya aldanmayın. Hava durumu da göstermiyor bu arada. Yani yağmur falan göstermiyordu. Bilginiz olsun. Tren istasyonuna giderken şöyle pastane buldum. Çok fazla var böyle pastanelerde. Şu meşhur pastel de nata'sı görmüşken yiyeyim dedim. Bayağı sıcak, güzel gözüküyor. Şöyle iki tane bir şey getirdi üzerine atmalık. Pudra şekeri. Bu da tarçın diye düşünüyorum. Aynen, tarçın ve pudra şekeri getirdi. Bir espresso. Toplamda 1.8 euro. Şöyle önce şunun tadına bakayım. Oo, çok iyi ya. İçinin kıvamı mükemmel. Aşırı beğendim. Mükemmel. Bir espresso. Şeker kullanmayacağım. Bakıyorum. Vay, bu çok güzel. İtalya'da içtiğim espresso'ya benziyor böyle. Acı değil. Kıvamı çok güzel. Ben ikisi de çok beğendim ya. Mutlaka deneyin. Ben devam ediyorum. Şöyle bir tane de krokan söyledim. Yani içi beef dedi. Bakıyorum.
Nasıl? Tatlının üzerine biraz garip oldu ama bayağı lezzetli ya. Güzel. Bu dolu dolu malzeme. Vallahi ben burayı çok beğendim. Şimdi devam ediyorum. Evet, şöyle fiyatları da göstereyim. Evet, birer tane şöyle bir şey söyledim. Galinha ve Atum. Galinha chicken, Atum da fish, tuna. Önce Atum'u deniyorum. Şöyle bir şey. Ton balığı var. Lan malzemeyi bol bol koyuyorlar. Normalde bu kadar hamur işi sevmem ama çok lezzetli yani. Abartmıyorum. Bu da chicken tavuklusu. Yani bu iki tanesini zaten doyarsın. Baya güzel. Ben devam ediyorum. Evet, şu an tren istasyonundayım. Entre Campos diye bir durak var burada. Oraya geldim. Metroya gelebilirsiniz. Dediğim gibi ben yürüyerek geldim. Yakındı. Yani 2 kilometreydi. Bilet aldım. Şöyle bir bilet. Bunu otomatlardan alıyorsunuz. Gişeler kapalı. Dün akşam geldiğinde de kapalıydı. Oradan birinden yardım istedim. Sağ olsun yardım etti. Şunu aldım. Gidiş dönüş bu iki kullanımlık. Toplamda 10.20 euro verdim gidiş dönüş için. Bir saat sürüyor. Trenle bir yolculuk yapacağız. Bakalım nasıl bir yer. Setubal çok fethedildi. Gelmişken göreyim istiyorum. Şimdi saat 10.45. Gezip akşam döneceğim. O tarafta göstermiş olayım. Haneme artı bir şehir daha yazmış olurum. Şimdilik görüşmek üzere.